Galatasaray'dan sürpriz karar. Galatasaray Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında sahasında İstanbulspor'la karşı karşıya gelecek. Rams Park'ta yapılacak müsabaka saat yirmide başlayacak ve hakem Bahattin Şimşek tarafından yönetilecek. Süper Lig'de çıktığı yirmi bir maçta on yedi galibiyet, üç beraberlik ve bir yenilgi yaşayan Sarı Kırmızılılar elli dört puan topladı ve averajlı ikinci sırada yer alıyor. Ligin son sırasında yer alan İstanbulspor ise oynadığı maçların üçünü kazanırken dördünde berabere kalıp on dördünü kaybetti. Trabzonspor maçında sahadan çekildiği için hükmen mağlup sayılan ve üç puanı silinen Sarı Siyahlıların on puanı bulunuyor. İki takım arasında sezonun ilk yarısında oynanan maçı Galatasaray bir sıfır kazanmıştı. Okan Buruk, Trabzonspor maçıyla sahalara geri dönen Mauro Icardi'yi sürpriz bir kararla kulübede başlatacak. Teknik ekip Icardi'yi on bire birden atmayarak oyuncuyu korumak istiyor. İşte Galatasaray'ımızın muhtemel on biri. Kalede Fernando Muslera, sağ bek Sacha Boey, stoper ikilisi Nelsson ve Davinson Sanchez, sol bek Kaan Ayhan. Orta sahada Torreira ve Kerem Demirbay var. Sağ kanatta Barış Alper Yılmaz, on numarada Mertens, sol kanatta Kerem Aktürkoğlu ve ileri uçta tek santrafor Wilfried Zaha. Galatasaray'ımız Süper Lig'de bu sezon sahasında puan kaybı yaşamayan tek takım konumunda. Bu sezon Rams Park'ta çıktığı on maçı da kazanan Sarı Kırmızılılar taraftar önünde hiç puan kaybetmedi. Peki sizce Galatasaray İstanbulspor karşısında da seriyi devam ettirebilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Jakub Moder hamlesi. Galatasaray uzun bir süredir orta sahaya çok yönlü ve yıldız bir ismi renklerine bağlamak için girişimlerine devam ediyor. Sarı Kırmızılılarda öncelikli hedefler Kamada ve Pasalic. Özellikle Japon yıldız Kamada ile anlaşmaya yakın olan Galatasaray'ın teklifi Lazio tarafından kabul edilmedi. İtalyanları bir türlü ikna edemeyen Cimbom rotayı adaya kırdı. Premier Lig ekiplerinden Brighton'da forma giyen Jakub Moder Galatasaray'a önerildi. Takımıyla iki bin yirmi beş yılına kadar kontratı bulunan Polonyalı futbolcu bu sezon sadece sekiz maçta oynadı ve süre alamadığı için takımdan ayrılmak istiyor. yirmi dört yaşındaki yıldız menajerler aracılığıyla Aslan'a önerildi. iki bin yirmide kendine on bir milyon euro bonservis ödenen Moder'in satın alma opsiyonuyla kiralanma ihtimali bulunuyor.
Naçizane görüşüm bu transferin takımı istediği seviyeye çıkarmayacağı yönünde. Bir dönem oynadığı futbolla orta sahada seviye atlaması beklenen Moder son dönemde forma şansı bulmakta zorlanıyor. Bu transfer Ndombele transferinden öteye gitmez diye düşünüyorum. Bana kalırsa orta sahaya Torreira'nın geçen sezon yaptığı gibi seviye atlatacak bir oyuncu alınmalı. Mildeki oyunculara benzer tipte bir oyuncu almak, yalnızca transfer yapmış olmak için transfer yapmak anlamına gelir ki bu da kadro şişkinliğinden başka bir işe yaramaz. Peki sizin Galatasaray orta sahası için bir öneriniz var mı? İstediğiniz oyuncuyu yorumlarda belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Galatasaray'dan Florentino Luis hamlesi. Galatasaray, Portekiz Ligi ekiplerinden Benfica'da oynayan Florentino Luis'i gündemine aldı. Kış transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarına tüm hızıyla devam eden Sarı Kırmızılıların Florentino Luis için ilk hamleyi yaptığı öğrenildi. Galatasaray Futbol Direktörü Cenk Ergün Portekiz'e giderek Luis'i tribünden takip etti. iki bin on dokuz yılından bu yana Benfica'da forma giyen genç yıldızın sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona eriyor. altı numara pozisyonunda oynayan ve adı daha önce Fenerbahçe ile de anılan yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri yirmi milyon euro. Galatasaray Benfica'yı on milyon euroluk bedele ikna etmeyi başarırsa Sarı Kırmızılılar tarafından tam not alan yetenekli orta sahayla beş buçuk yıllık sözleşme imzalanacak. Peki siz Torreira'nın yanına Florentino Luis'in alınmasını ister misiniz? Florentino Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Pasalic hamlesi. Teknik direktör Okan Buruk'un transfer raporu doğrultusunda kış transfer sezonu için çalışmalarını sürdüren Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Cimbom'un on numara transferi için Kamada'yı gözünü kestirdiği biliniyor. Sarı Kırmızılıların bu pozisyon için diğer adayı da İtalya'dan. Atalanta'da bu sezon çoğunlukla yedek kalan Mario Pasalic Galatasaray'ın radarına takılan son isim oldu. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu için de tıpkı Kamada'da olduğu gibi kiralama formülü masada. Kulübüyle iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunan Hırvat oyuncu konusunda maliyet araştırmaları ve temaslar devam edecek. Bu operasyonun Kamada transferine göre daha zor olduğu ancak geniş listedeki tüm oyuncuların temsilcileriyle görüşmelerin sürdürüleceği öğrenildi. Peki taraftarlar Pasalic'in Galatasaray'a gelmesini istiyor mu? Pasalic Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin.
Galatasaray'a İtalyan sol bek. Galatasaray transferde rotayı İtalya'ya çevirdi. İki sezondur sol bekten istediği performansı alamayan Buruk yönetime raporunu sundu. Hem Avrupa'da hem de ligde fark yaratabilecek düzeyde bir bek isteyen Sarı Kırmızılılar aradığı futbolcuyu buldu. Galatasaray'ın devre arası transfer dönemi için istediği oyuncu Leonardo Spinazzola. Yıldız oyuncunun takıma katılması için tüm şartlar zorlanacak. Son iki sezonda Patrick Van Aanholt, Adi Kubbe, Emre Taşdemir, Dubois, Angelino ve Kazımcan Karataş gibi isimlerden istediği verimi alamayan Okan Buruk, Leonardo Spinazzola'yı özel olarak istiyor. Galatasaray yönetimi sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Spinazzola ile devre arası görüşecek. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan Spinazzola ile anlaşma sağlanırsa oyuncuyla üç buçuk yıllık sözleşme imzalanacak. Galatasaray'dan orta sahaya Orel Mangala hamlesi. Galatasaray orta saha bölgesindeki transfer ihtiyacını yıldız bir ismi İstanbul'a getirerek giderecek. Yönetimin en önemli gündemlerinden biri haline gelen sekiz numara transferi için Galatasaray'da çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Sergio Oliveira, Tanguy Ndombele ve Kerem Demirbay'dan beklediği performansı alamayan Sarı Kırmızılılar, Torreira'nın yanına yapacağı transfer için on milyon euroyu gözden çıkardı. Sky Sports'un haberine göre Galatasaray Nottingham Forest forması giyen Orel Mangala ile ciddi şekilde ilgileniyor. İngiliz basınında Sarı Kırmızılı kulübün yirmi beş yaşındaki orta saha oyuncusu için Nottingham Forest'a somut teklif sunduğu öne sürüldü. Ancak Sarı Kırmızılıların teklifinin detaylarına dair bilgi verilmedi. Orel Mangala ile Galatasaray'ın yanı sıra Juventus ve Napoli'de ilgileniyor.